Karaciğer neden yağlanır? Bilindiği gibi en çok alkolden yağlanır. Alkol, aşırı alkol tüketenlerde karaciğer yağlanması olur maalesef. Tabii ki aşırı kilo, obezite, aşırı alkol tüketme, şeker hastalığı, inzülin kullanma, kan değerlerinin yükselmesi, polikistik ovar, tiroid bezinin çalışmaması. Tiroid bezi çalışmazsa yeterli kaliteli hormon salgılamazsa insan vücudundaki endokrin organlar pankreasta karaciğerde bir endokrin bunlar da hormon salgılıyor. Bunları yöneten nedir? Tiroid bezesi. Tiroid bezesi troksin T3 T4 salgılamazsa ne olur? Mide ve karaciğerin de değerleri düşer. Çalışmaz. Yani yeterli kaliteli safra veya enzim salgılamazlar. Mide asidi de buna bağlı. Bütün sistem tiroide bağlı. Tiroid hipofiz bezesine bağlı. Hipofiz bezesi talamusa bağlı. Vese, vese hepsi birbirine bağlı. Yani alkol, kilo, şeker hastalığı, kan değerlerinin yükselmesi, tiroid bezinin yeterli kaliteli hormon salgılamaması, aşırı ilaç kullanma, kimyasal ilaç kullanma aşırı değil her türlü kimyasal tehlikeli. Hipofiz bezesinin çalışmaması, uyku apnesi, Vesaire vesaire. Birçok sorun karaciğer yağlanmasını tetikler. Karaciğer yağlanırsa, yorulursa karaciğer 400 çeşit hormon salgılar. Bunları salgılayamazsa yorgunluk, halsizlik, terleme, aşırı efor sarf etme, ciltte kızarma, kaşıntı, karın kısmında dolgunluk ismi. 400 çeşit bilinen hormon salgılıyor. Bunlardan ALT, AST değerleri karaciğer neye salgılar? ALT alanin aminotransferaz bu vücutta normal olarak enzimlerin üretiminde rol oynar enzim fakat bu karaciğer normal çalışmazsa anormallikler olursa ALT değeri AST değeri zamanla yükselir ALT AST değerlerinin yükselmesi karaciğerde yağlanma var sorun var demektir evet yani karaciğerin bilinen Öyküsü bu. Fakat hiç bilinmeyen ve en tehlikelisi bağırsak florası çökerse kimyasal ilaç kullanmaktan bağırsak florası. Bağırsakta 2 kilo bakteri olur. 100 katrilyon bunun %98'i faydalı faydalı bakteri vitamin üretir. B6, B9, B12 K vitamini vesaire Faydalı bakteri yok olursa vitamin yok olur. Sistem çökerse o zaman bağırsaklarda değişim dönüşüm metabolik değişimler olmaz. Yani şimdi protein ağırlıklı beslendin. Amino dönüşmesi gerekir. Karbonhidrat ağırlıklı tükettin. Gıda glikoza dönüşmesi gerekir. Yağ, yağ asidine dönüşmesi gerekir. Bunları dönüştüren, değiştiren hem de safradır hem de pankreasını sargılamış olduğumuzda hem de bağırsaktaki faydalı bakteriler de bu değişimde, dönüşümde rol oynar. Tiroid bezi çalışmasa karaciğer de pankreas yeterli kaliteli sindirim salgısı salgılamaz. Pankreas lipaz amelaz, tripsin gibi enzimler salgılar. Karaciğer safra salgılar. İkisi 12 parmak bağırsağında böyle kapalı paket içinde geliyormuş gibi bağlı olarak gelir 12 parmak bağırsağına geçtiğinde kargodan gelen paket gibi şak şak açılırlar faaliyetle başlarlar direk lipaz amilaz tripsin pankreası açık olarak gelse pankreası eritir safra karaciğerde açık olarak gelse paketli gibi değil de karaciğeri eritir o kadar sert 12 parmak bağırsağının yapısı dokusu bunların açık çalışmasına müsait uygun bazı proteinler vardır. 300 bin molekülden oluşur. 300 bin molekül. E, bunların tek tek aminaside dönüşmesi gerekir. bunu değişimi dönüşümde rol oynayan tabi mide, karaciğer, pankreas, ince bağırsaktaki faydalı bakteriler vesaire. Ama kişi herhangi bir nedenden ilaç kullanıyorsa özellikle antibiyotik, antihistaminik, ağrı kesici, antidepresan vesaire vesaire vesaire. Ne oldu? Sistem çöktü. Yıllar önce Almanya'dayken işte ağrı kesici vatandaş herkes kullanıyor. Aman ya bir şey olmaz ağrım var kullanayım. Asatofenon, parasetamol. Ne oldu? Kullandı. Çocuk 12 yaşındaki çocuk bademcik ameliyatı olmuş 40 yıl önce. Doktoru dayanamazsa ağrısı sancısı olursa fitil ver ağrı kesici. Annesi de bir iki tane fazla vermiş. Çocuk iki gün sonra öldü. Otobüsü böyle karaciğer parça parça olmuş ağzından çıkmış. Otopsi sonucunda karaciğerin kimyasal ilaçtan paracetamoldan parçalandığı ortaya çıktı. Ne oldu? Doktor o 36 bin mark para ödesin. Ceza mı bu? <laughs> evet, karaciğer yağlanırsa birçok hastalık ortaya çıkar. Hepatit, AB B, vesaire vesaire. Bağışık sistemi çöker vesaire vesaire. Bir sürü sorun ortaya çıkar. Evet, sorunları biliyoruz. Peki, tedavi nedir? sorunları herkes biliyor. En tehlikelisi de kimyası ilaç kullanmaktan dolayı bağırsaktaki faydalı bakterinin, vitamin üreten faydalı bakterinin yok olması nedeniyle bağırsaklara kandida mantarı yerleşmesidir. Kandida yerleşirse el bombası gibidir. İnsan hayatı zehir olur. Niye zehir olur? Çünkü herkesin bağırsağında olan kandida matara gibi el bombasına benzer. bantuzu var bağırsağı kene gibi yapışır. Bir organın şeklini rengini alır. Defacetten çıkmaz çünkü bağırsa yapışıyor. kanserinde çıkmaz çünkü kana karışmıyor. E doktor ne yapacak? Teşhis yok, tedavi de yok. Aman önemsiz kandida herkeste var diyor. Herkeste var da kudurması, değişmesi, dönüşmesi tehlike. Kimyasal ilaç kullanmadıkça dünyada şu kadar milyar insan var, herkeste kandida var. Ne zaman tehlikeli, ne zaman kimyasal ilaç kullanırsanız bir gram defacette 300-500 kandida varken olması gereken bir şey. Milyonlarcası bir araya gelir, koloni oluşturur. Koloni. İşte şöyle 300-500 iken koloni oluşturur bir. Kolonisini korumak için sümükli, jölemsi bir sıvı üretir, biyofilm Streç folyodan bin kat daha ince, angstrom kalınlığında, angstrom meti. Sümük gibi yumuşak, çelik gibi sert hiçbir doğal kimyasal zarar veremez kanide. Değişir dönüşür köpek gibi kuduz olur. Köpek nasıl kuduz olunca tanımaz sahibini. Bu da artık un mamuller, mantı makarna, börek, çörek, bal, bekmez, reçel vesaire yedikçe karpuz, kiraz, üzüm, tatlı meyve daha yedikçe hepsini zehre dönüşür. 84 çeşit zehir Aynı neye benziyor bu? Gürze benziyor. Bağırsaklara pat pat, pat patlatıyor, deliyor. 84 çeşit. Üretmiş olduğu zehirden birisi metil alkol, yarım döplesi şu kadarı kör eder. Bir döplesi şu kadarı öldürür. Dalaman, Dalyan, Köyceğiz, Bodrum, Çeşme gibi yörelerde turistlere ikram, ucuzluk olsun diye merdiven atı. alkol veriyorlar. İçenler yalla gidiyor. Hastane yetişemez. Evet. Bugün günümüzde Türkiye'de yaşayıp da Barsan'da kandida olmayan kişi yok. Kandida kana karıştı mı üretmiş olduğu toksik madde. Kana karıştı mı öldürür zaten. 10 günde yaşama şansı yok. Biter. Bağırsaklar geçirgen hale geliyor. Sızıntılı tılı barsız mı barsız sendromu, geçirgen barsız sendromu. Barsada kandiden üretmiş olduğu bütün zehir kana karışıyor, karaciğere geliyor. Karaciğer yoruluyor, yağlanıyor, arıtamıyor. Karaciğer yoruluyor, yağlanıyor. Karaciğerin yorulması, yağlanmasının sebebi normal alkolden bin kat tehlikeli olan kandidenin üretmiş olduğu metil alkol. Metan gazı, etan gazı, bütan gazı vesaire vesaire <laughs> 84 çeşit zehir üretir. Doktora gidersin, teşhis yok, anlamaz. İlk 4 devre. Sadece bir bardak suya tükürüyorsun, tükürüyorsun, saçaklanıyorsa, çöküyorsa, yapış yapıştırıyorsa kandida var. Bu kadar basit. Ama hiçbir doktor tükürük testi yapmaz. Çünkü modern değil. Laboratuvar gerektirmiyor. Bunu kimse yapmaz. O modern, bu ülke. Taş devri. E sen yap analizi yapamaz. Çünkü laboratuvar bunu, dünya en modern laboratuvar bile bunu teşhis edemiyor. Çünkü bazıları gibi yapışıyor. Bir, dokunun şeklini rengini alıyor. İki, hiçbir aletle, edevatla bugün ilk dört evresinde teşhisi yok. Beşinci evreye geçtiğimiz sümük bir deface tutunacak nokta kalmadı mı gelmeye başlar. O da bağırsağı çürütmüş demektir. Yani karaciğer yağlanmasının birinci derecede sebep. Kandidanın üretmiş aldığı o alkol. Ondan sonra diğer sebepler. Buraya üç kişi geldi. 1.92 metre boyunda pf, vatandaşlar ama göbekler böyle önde gidiyor. Seyirciler güldüm. Niye güldüler? Çok mu alkol içiyorsunuz dedim. Dereci misiniz? Yok dediler. Biz abdestin namazı. Bu ne dedim? Biz de bilmiyoruz dediler. Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, alerjik hastalık. Kırk hastalığı var ikisinde. Üçün dedi. Bize bir çare duyduk ki sen tedavi ediyormuşsun. <laughs> dedim Barsanız mantar dolu. Mantar. Kandide mantarı. Karaciğer yağlanmış, pankreasta sorun var, şeker hastalığı var, hepsi var, tansiyon var. Var mı var mı? Hepsi var, he, hepsi var. Ne olacak? Tedavi ediyoruz. sorun değil. Ve tedavi ettik, problem değil. Bir gün bir markette alışverişteydim. Şöyle eğdim bir şey alacağım aşağıda, Şu kafamı kaldırırken önümde kocaman bir göbek, hamile bir bayan zaten pardon hanımefendi diyecektim. Baktım adamın bıyığı, <laughs> dedi ki evet dedi <laughs> bir hamile gibi gözüküyorum ben de biliyorum dedi ama ben de anlamıyorum nedir dedi. <laughs> Kandidan mantar dolu barsan dedim ne anlamayacağım. Etil alkol, metil alkol, alkol üretiyor, metan gaz üretiyor, Çamak gaz üretiyor, 84 cc üretiyor, gaz bomba gibi patlayacak gibi. Ne yapacağım bilemiyorum diyor. Hafızama zarar veriyor. Unutkanlığa sebep oluyor. Beynime zarar veriyor. Karaciğerin kara bir sürü sorunum var dedim. Sorun değil, tedavi ederiz. Problem değil. Gökçek var, sorun yok. Allahu alem. Şimdi enginarın birleşiminde Enginar'ı ben 40 yıl önce balkonda denedim Almanya'da. Balkonda yetiştireyim de şu enginarın faydalarını göreyim bakayım dedim. Kitap yazıyorum ya. Kitap yazarken oluyor böyle sürekli konsantre oluyorsun. Hareketsiz, hazımsızlık oluyor. Dedim ki şu enginar çay yapayım içim iyi gibi. Ee, bu kadar olunca yapraklarını yemeye başladım. Yem dedim o zehir gibi aman Allah'ım dedim ya ben bunu nasıl yiyeyim? Yemedim. <laughs> Birkaç çayın içim dedim, içemedim. Enginler deyince vatandaş sanıyor ki şu gözüken kısmı, şey, çiçek tabanı. Burada etken madde yok denecek kadar az bir anlamı yok. Yenen yani kısmının bir anlamı yok. Bunu birleşiminde birçok etken madde var. Enginler yaprak, gövde yaprağı olacak. Profesör Hamar ve ekibi kolesterol lipit trigliseridi tedavi etmiş. Profesör Fintilman Meki Rizin Hastanesi'nde Homburg'da 553 hastayı tedavi etmiş. Şişkinlik, hazımsızlık, bulantı, kusma, kokuşma, yağ sindirim zafiyeti, ishal, kabızlık, karın ağrısı hepsi tedavi etmiş. Yüzlerce, binlerce klinik arızması var. Bu yenen çiçek tabanı değil, gövde yaprağı. Birleşimindeki birçok etken madde var. Bunlardan sinaropikrin, 400 bin defa sulandırsan acılığını hissedersin. Yani bir küvet dolusu suyun içerisine bir iki damla damlat o kadar sehtir. Yani enginar yaprağı. Ee, ama tabi sadece bu değil. Rutin içerir, rutolin içerir, flavonitler, flavonitler, glikozitler, tanin, inolin içerir, zamk içerir, C vitamini, A vitamini vs. vs. pro vitamini A, hidrosinamik asit içerir, bir sürü dikafoilik asit, sinarin içerir vs. vs. Yani birçok etken madde var. Bir de bizim ürünü kullananlar var. Hocam ilk defa trombozitlerim 480 bini gördü. Kullandığım hiçbir ilaç işe yaramadı demiş Ercan Bey. 480 bin yani PLT değeri yükselmiş. Kandaki PLT değeri 480 bin. Kullandığım hiçbir ilaç fayda etmedi. Engeller kullanıyorum çok faydasını gördüm. Değerlerim normal az Normal 150 ile 450 bin olması gerekirken PLT sayısı Enginar seti kullanmış vatandaşın biri diyor ki hocam ben 500 kilo yarım ton tövbe estağfurullah ne yapacağım bütün kış boyu sonbahar kış ilkbahar enginar yiyeceğim Difriz aldım difrize doldurdum tövbe estağfurullah tövbe deme. ne alacağım dedim karaciğerimi güçlendireceğim güldüm niye güldün önce bana söylesene keşke dedim niye buradaki etken madde yok denecek kadar az Yaprağında etken madde. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Seviyorsan sevmiyorsan çöp at. Şimdi tromboz sayısı PLT yani kandaki pıhtılaşma kat sayısı yükselirse bu sefer ne olur? Kanın kolay kolay pıhtılaşır, yağlanır vesaire vesaire. Kan akma, motorun yağı gibi olur. Kolesterol, lipid, trigist, PLT değeri yükselirse tehlikeli, iyi bir şey değil. Hücrelere vitamin, mineral, enzim gitmez. Fatih Bey saç kıran için enginar kullandım. Saçım çıktı diyor. Saçım gürlenişti diyorum. Maşallah maşallah. Saç kıran varmış. Saçı karın düzelmiş. Saç kıran için bir aydır İbrahim Bey'den Engin seti kullanıyorum. Spirulayla birlikte. Saçlarım normale döndü çok şükür. Saç kıran için kullanmış. Uzun süredir saç kıran varmış. İzmir'den bir genç kafasında böyle metal para büyüklüğünde 28 tane delik gibi böyle her tarafında saç kıran. Çok enteresan bir durum. Okula gitmiyor. Araştırmış bulmuş bana hocam yardımcı olun tamam dedim. Babası demiş ki daha önce biz çok şey kullandık hep şarlatan bunlar. Param boşa veremem demiş. O da harçlığını biriktirmiş dedi ki ben harçlığımı da alıyorum babam para vermiyor inanmıyor. Lütfen yardımcı olur musunuz? Tamam olalım dedik. Uygun fiyata, öğrenci fiyatı. Yandırdık. Bir ay geçti iyileşmedim diyor. Ağlıyor. İki ay geçti, üç ay geçti. Dört ay sonra dedi ki ya şeftali tüy gibi tüyler çıktı diyor. Sorun yok, panik yok, yavaş yavaş. Önce atacak sonra şeftali gibi tüyler çıkacak. Daha sonra normal tüy olacak. Acele yok. Acele yok, panik yok, panik yok dedik dedik dedik. Devam etti. Altı ay sonra fırça gibi saç oldu. Üniversiteye kazandı. Kıbrıs'a gitti. Kıbrıs'ta okuyor. Ya, kaç yıl önce. Ya, bizim bayimiz gibi çevresine anlatıyoruz. Mahmut Bayraktar. Selamun Aleyküm. Karaciğer yağlanması için enginer seti aldım kullanıyorum. Çok faydasını gördüm. Karaciğer değerlerim normale döndü. Sağ olun var olun demiş. Hilal Hanım. iyi günler. İştahsızlık, halsizlik için çentiyen yani. kullandığım 20 günde iştahsızlık, halsizlik sorunum geçti. Demir eksikliği ve kansızlık için enginlere başladım. Değerlerim normale döndü demiş. O maşallah. Nursel Hanım, hocam liken planus için enginler seti kullanmış. Bir aydır kullanıyorum çok memnunum diyor. Allah razı olsun sizden durumun düzelmeye başladı demiş. Hocam daha önce karaciğer için enginler seti kullandım. Çok faydasını gördüm. Teşekkürler demiş. Mustafa Çetin Çetinkaya hocam sohbetinde bir yerde engeller seti ben karaciğer yağlanması şikayetiyle kullanmaya başladım iki aydan beri kullanıyorum artık kendimi daha dinç hissediyorum karaciğer temizleniyor karaciğer yağlanmasına karşı almış olduğum enginer seti sayesinde artık sabahları daha dinçim diyor Alevan'ın ürünlerini süper karaciğer seti mükemmel demiş Bayağı uzun süre bizim ürünleri kullandı kendisi ailesi mesela Meryem Hanım, hocam önce çok teşekkür ederim. Allah senden razı olsun. Eminim kalite sende. Ürünlerinizden çok faydalandık, faydalanıyoruz. Benim liken planus vardı. Enginar seti ürününüzü kullandım. Tamamen geçti maşallah enginar setiyle. Sevpan Hanım, enginar kapsülü kullandım. Kilo da verdim. Zannedersem oğlum sadece bir kutu kullandı faydasını gördü diyor. Ayhan Bey enginer kapsülü kullandım. Vücudu detoks yapıyor, temizliyor. Ayşe Hanım iki aydır düzenli olarak enginer deve diken seti kullanıyorum. Hazımsızlık, şişkinlik, kabızlık şikayetim azaldı. Cildimde canlılık gördüm. Kolesterol, trigliserit değerlerim düştü. Uzun uzun anlatmış maşallah. Çok faydasını görmüş. Kimyasa ilaç kullanım bıraktım diyor. Bırak kullanıyorum artık diyor. Burak Çimen Enginar deve dikeni kanser için kullanıyorum. Ürünleri kullandıktan sonra fark hissettirir. Derecede belli oluyor diyor. Gerçekten harika ürünler demiş. Fatih Bey karaciğer değerleri, karaciğer yalamasına kullandığım faydasını gördüm. Vesile burada sayılmayacak kadar yorum var. İsteyenler bitkiara.com'dan bakabilirler. Bitkiara.com Şimdi bir süperoksit dismutaz denen bir kapsül ürettik süperoksit dismutaz. Bu kapsül ne işe yarıyor? Neden böyle bir şey üretti? Süperoksit dismutaz tüketmiş olduğumuz gıdalar hücre içerisinde mitokondrin tarafından yakınarak enerjiye dönüşürken artık madde ortaya çıkar. Yani sobada odunu kömürü yakarken ne çıkıyor? Kül çıkıyor, gaz çıkıyor. Kül gibi asetik asit, laktik asit, formik asit ortaya çıkıyor. Bir de gaz gibi. Süperoksijen, anne hidroksitler, peroksitler vesaire vesaire nitrik oksitler de ortaya çıkıyor toksik madde, serbest radikaller bunlara reaktif oksidatif stres denir. İşte bu reaktif oksidatif stresi tehlikeli süper oksijen anyonunu süper oksit dizmutaz değiştirir, dönüştürür daha az tehlikeli olan hidrojen perokside. Yani vücudu bombadan kurtarır ama daha biraz daha hidrojen perokside dönüştürür. Vücudu temizlemekte çok büyük rol oynar. Süper diz dizmutaz ürettik. Karaciğere yardım eder. Karaciğer vücutta birçok hormon üretirken, depolarken, arıtırken, temizlerken, metabolik değişimler olurken ne oluyor? Şeker azalıyor. Birçok görev var. Serbest radikaller, ro, süperoksit dismutaz devreye giriyor. Burada biriken pisliği temizliyor. Ölen Alzheimer hastalarının ve Parkinson hastalarının beynini incelemişler. Bunlarda süperoksit dismutaz, glutatyon, katalaz gibi enzimlerin az olduğu belgelenmiştir. Bu nedenle beyinlerin zehirlendiği ve ölümü tetiklediği belgelenmiştir. Evet, süperoksit dismutazdan kadar ve daha kaliteli bir ürün daha ürettik. Glutatyon. Aslında glutatyon karaciğer üretir. Glutatyonu üretebilmek için karaciğer 1, glutamat 2, glisin, 3, sis tane ihtiyacı var. Sis kükürtlü olduğu için onu karaciğer üretemez. Glutamat da üretir. E, sistem yok. Sis yoksa glutatyon da yok. Glutatyon için 3 amino asit lazım. İkisini kendi üretir. Birini gıdalardan alman gerekir. Hangi gıdalardan? Sarımsak, soğan, lahana, turp. Bunu da kimse yemiyor günümüzde. Herkes sosyete. Hamburger, cheeseburger falan filan kola. Zehir, zehir, zehir. Yiyor haberi yok. Yani zehir. Zehir yiyor, zehir içiyor Türkiye'de millet. Bu fast food tarzı bir de Türk restoranları fast food'a yöneldi. Ya zaten zehirleniyor. Bir de dünyada hiç olmayan bir şey kültür var bizde. Kahvaltı 40 çeşit yiyecek. Kahvaltıda 40 çeşit. Bütün sahillerde herkes restoranlarda kahvaltı kahvaltı. Herkes kendini zehirliyor ama bilincinde değil. Peygamber Efendimiz ne diyor? Midenizi üçte birini doldurabilirsin, üçte biri baş kılacak, üçte su içeceksin. Ne yapıyor bizde? Bir herkes mideyi dolduruyor da dolduruyor, dolduruyor da dolduruyor. Ne oluyor ya? Sanki kıtlıktan çıktık. Bunun değişmesi lazım. Glutatyon, Vücuttaki her türlü zihiri sünger gibi absorbe eder emer. Glutatyon. Antioksidanların şahı padişahı. Serbest radikallere karşı. Glutatyon karaciğer yeterince üretemezse vücut iflas eder. Glutatyon üretmesi lazım. Üretebilmesi için sarımsak soğan yemen lazım. Lahana, turp yemen lazım. <laughs> Onları da yemiyorsan gökçeye gelmen lazım. Niye diyeceksin? İşte ben sarımsak soğan yemem, turp yemem, lahana yemem diyenlere cystine. Dünyanın en kaliteli sistem ürettik. Dünyanın en asetil siz Bu bir doğal glutatyon ana maddesidir siz Doğal. FSM. fokus spurulina, moringa, klorella, kişniş, deve dikeni, zerdeçal. 10 çeşit bitki, daha fazla bitki ekstraktı içerir. Sadece siz bir işe yaramaz. Birçok firma sistem Satıyor, glutatyon satıyor, kombi yapmıyor, birleştirmiyor. Eskisini sinerjik olarak artırmak lazım şimdi Sistahini aldın Sistahini tamamlayan diğer Enzimler yok diğer vitaminler mineraller yok ne oldu Etkili mi etkili etkisi ama az yüzde %10 %15 Ama biz onu ne yapıyoruz moringa ile besliyoruz Spirulina ile besliyoruz takviye ediyoruz ihtiyacı olan Şak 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 hemen Glutatin üretsin falete geçsin Daha çok üretsin daha çok temizlesin Bunun birçok özelliği var NSTL Sistahini bir Karaciğer hasarını Karaciğer yağlanmasına, karaciğer zehirlenmesine, 400 hasta üzerinde parasetamol zehirlenmesi tedavi edilmiştir. Parasetamol zehirlenmesi, karaciğer zehirlenmesi, karaciğer hasarı, kurşundan meydana gelen, hepatitten meydana gelen, kimyasal ilaçlar ve zehirlerden meydana gelen hasarı önlediği belgelenmiştir. Bu kimyasal silah olarak kullanılan zehirlere, biyolojik silahlara, kimyasal silahlara da vücuttan temizlediği belgelenmiştir. Birçok fir firma kimyasal ilaç üretiyor, İsrail gibi insanların üzerine şey yapayım. Evet, kalbi güçlendirdiği belgelenmiştir. Toksinleri her türlü toksini ve zehri vücuttan attığı belgelenmiştir. Kurşunu dahil. Ağır metalleri, civa, katmeyi, kurşun. Ha, vücudumuzda tüketmiş olduğumuz gıdalardaki proteinler hayvansal veya bitkisel aminositlere değişirken, dönüşürken ortaya homosistan çıkar. Homosistan vücudumuz sistayına dönüştüremezse metiyonine sistane dönüştürmesi gerekir. Yükselirse hayati tehlike. Homosistan tehlikeli, sistan faydalı. Böyle de çok komik bir şey var. Hafif bir değişik. Çünkü homosistan damarları tıkar. vesaire vesaire İşte burada homosistanı değiştiriyor, dönüştürüyor. Kulutasyon üretiminde, metiyon üretiminde vesire vesire kullanılır hale getiriyor. Vücutta biriken alüminyum atıyor. Alüminyum. Birçok ilaçta, böcek, tarım ilaçlarında alüminyum var. Alüminyum, fosfodil vesire vesire kurşunu temizliyor, alüminyum temizliyor vücuttan atıl, atılmasını sağlıyor. Homosistlerine zarar hale getiriyor. Dizel yakıtı, dizelle çalışan bu benzinliklerde orada burada zehirlenmelerini önlüyor. Silis, silika denilen bu tarımda kullanılan ilaç veya da kot pantolon, temizlemede kullanılan kimyasal ne yapıyor? Akciğeri bitiriyor, onu vücuttan temizliyor. Koah hastalığını önlüyor, koaha karşı etkili, akciğer has hasarını önlüyor. Üşütme, grip, nezle karşı bağışıklığını güçlendiriyor. Bağımlılık, madde bağımlılığı, her türlü madde bağımlılığı. Kokain, efendim, esrar eroin gibi maddelerin vücuttan atılımını sağlıyor. Temizliyor, vücudu temizliyor. Bipolar bozukluklara iyi gelir. Bipolar, şizofren, bipolar hastalıklara vücudu temizlerek OKP bozukluklarına, OKB, obsesif kompulsif bozukluklara karşı etkisi klinik araştırmalarla belgelenmiştir. Polikistik ovar, kist eritici özelliği olduğu klinik araştırmalarla belgelenmiştir. Erkeklerde sperm kalitesini artırıyor. Kemoterapinin yan etkilerini gideriyor. Kemoterapinin zararlarını, kemoterapinin kimyasalları vücuttan temizliyor. Otistik çocuklara vücudunda biriken alüminyum ve diğer kimyasalları civayı, katmiyumu, kurşunu absorbe ediyor, Ortan kaldırıyor. Otistik çocukların tedavisinde kullanılmış 33 çocuğu da tedavi etmiştir. Göz kuruluna iyi geliyor, kas yorgunluğuna iyi gelir, güç, enerji verir vesaire vesaire. Burada birçok özellik sayıyor. Binlerce çocuk üzerinde, insan üzerinde denenmiş etkisi, Nikotin, sigaranın yan etkilerini gideriyor. Sigarada 4000 çeşit kimyasal var. Bunlar vücuttan temizlenmesine rol oynuyor madde bağımlılığının yani önü vesaire ve şizofren hastalığına parkinson, kemik erimesi, ülser vesaire vesaire saymakla bitmez. Çünkü hem kendisi enesetil el vücudu temizliyor hem de glutatyonun ana maddesidir. Üretimde rol oynuyor. Vücudun temizlenmesinde her türlü zehiri vücuda atılmasında rol oynuyor. Ekmekte bile 37 çeşit şey kimyasal var. Ekmek yiyorsun kimyasal. En basit potasyum bromür var. Kana karışıyor, tiroide gelir Tiroideki iota atıyor. Ekmek yiyorsun, hipotiroid oluyorsun. İçme sularına klor katıyorlar bazen Allah'tan ki her eskisi gibi değil. Tiroide gelir, iota atıyor. Diş fırçası kullanıyorsun, içinde sodyum florur var. Tehlikeli madde. Flor, tiroide geliyor, iyot atıyor. Böylece hipotiroid sorunu ortaya çıkıyor. İşte bu zehirleri vücuttan temizliyor, aratıyor.